Sevdiğinin gülmesiyle gülüyorsun, ağlamasıyla ağlıyorsun. Sen bu üzüntüye dayanamazsın, mümkün değil. Bu üzüntüye dayanabileceğin bir yere dayanmak zorundasın. Çocuğun eli kısa olup da masadaki çikolataya yetişemeyince ne yapıyor? Ağlıyor. Niye ağlıyor? Bak insanın fıtratında var. Aciz kaldığın anda en merhametli bildiğini ağlarsın. Neymiş fıtratın özelliği? Aciz kaldığın anda en merhametli bildiğini ağlarsın. Allah tam bunu istiyor. Tam olarak. Allah bir kulu niye aciz bırakıyor? Hoşuna mı gidiyor haşa Allah'ın? Ya ben şu kula biraz zulmedeyim haşa, böyle mi? Öyle değil, öyle değil. Sonsuz ikram sahibi ancak sonsuz ihtiyacı olanla karşılık bulur. İnsanın fıtratında aciz kaldığı anda en çok merhamet edene ağlıyor. Bu bahsettiğim benim kainatın yaratılış sebebi. Çünkü yaratılan bütün mahluk sonsuz aciz. Onların yaratıcısı da sonsuz merhamet sahibi, ikram sahibi, kerem sahibi. Nasıl ortaya çıkacak bunlar? Nasıl? Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Allah da diyor ki ben sonsuz ikram sahibiyim. Nasıl ortaya çıkacak? Mümkün değil. Çocuk eli kısa olup masaya yetişemediği anda anne diye ağlar. Öyle mi? En merhametli onu bilir. Annesi geldiği anda annesi ona sadece çikolata değildir. Mamasıdır, dayanağıdır, değil mi? Eli kapıya sıkışsa çocuk elinden önce neye sarılır? Annesine sarılır. Allah Allah. Gözyaşı dökse gözyaşını bile kime siler? Annesine siler ya. Hatta çoğu zaman çocuğun başına bir şey gelmez. Numaradan ağlar. Niye ağlıyor? Annesinden ilgi görmeye fıtraten çok muhtaç bu çocuk ya. Öyle öyle değil mi? Numaradan ağlıyor değil mi öyle? 2 yaşında 3 yaşında çocuk niye böyle yapıyor? Çünkü anne onun şefkatli sinesine bastığı anda çocuğun çok hoşuna gidiyor. Bak bak buymuş. Kainatta biz gibi aciz kulların en çok lezzet aldığı an. Rabbimizin şefkat tokadını yiyip yine onun sonsuz merhametine sığınmak. Niye? Elim kısa, gücüm az, yetmiyor arzularıma, taleplerime. Peki Allah Azze ve Celle'ye o müracaatın en dorukta olduğu an hangi an biliyor musunuz? O da secde anı, secde. Secdeymiş o. Çocuğun eli yetişmediğinde inga diyor ya. Bizim ingamız neymiş? Secdeymiş. Tam secdeye kapanıyorsun. Ya Rab, çölde su arayan gibi ben de Rabbimi arıyorum. Dinle beni ya Rab, başkaları dinlemiyor. Dinle beni ya Rab, başkaları beni anlamıyor. Dinle beni ya Rab, başkaları şu yaralı gönlüme merhem olmuyor. O hangi hal? O hal. Secde hali. Niye boynunu eğdiriyor secdede? Niye? Aslında o sonsuz acizliğin, ruhun en çok doyduğu an. Sen sonsuz ikram sahibinden ancak sonsuz aciz kaldığında istifade edeceksin. Yani namazdaki secde halinin manasını bilmeyen aman bir insan birinin huzurunda eğilir mi canım diye böyle nadan bir cümle eder, doğru mu? Ama o manayı bilen insanın en şerefli anının, ruhunun en çok tekamül ettiği anının tam o secde anı olduğunu bilir. Kimse gönlümün sesini duymuyor, sen işit ya Rabbi. Allah Allah. Şimdi bir gün birisi Müslüman olmuş. Demişler niye Müslüman oldun? Demiş ki Müslümanların ellerini açıp bir şey istemesine çok özendim demiş. Çünkü benim yıllardır sonsuz arzularım vardı ama bir türlü kimden isteyeceğimi bilmiyordum demiş. Bundan dolayı iman etmiş. Niye biliyor musun? O namaz halinde dua eden adam anlar ki birisi var, hatıratı kalbini işitir. Kalbin kırıldı mı? Bak başkalarının duyması çok zor. Ama Rabbin bunu da işitiyor. Senin zihninden geçen, hayalinden geçen arzu, istek, hatıraları da işitiyor ve bir şey söyleyeyim mi? Ne talebiniz varsa. Ama ne varsa. Bunun alası cennette karşılığı var. Seni yaratan en ince zevklerine kadar ne istediğinin farkında değil mi zannediyorsun? İşte burada daha cennete varmadan dünyada da ruhu cennette gibi yaşatmanın bir yolu var. O da ruhu beslemek. Ruhun beslenmesinin ilk şartı gibi çocuk gibi, bebek gibi inga demesi şarttır. Tok adam beslenmez. Allah'a karşı tok duran küstahlık ediyor. Müstahni duran küstahlık ediyor. Aman canım Allah şu güzellikleri verse de olur, vermese de olur diyen. Aman canım Allah bir hizmet kapısı açmış, verse de olur, vermese de olur diyen küstahlık ediyor. Başka bir şey etmiyor. Bir gün birisi sizin kızınızı istemeye gelse. Siz de sorsanız işte nedir birbirinize duygularınız, şuyunuz buyunuz diye sorsanız. Adam da şöyle cevap verse. Ne duygusu canım, versen de olur, vermesen de ne yaparsın? Sopayla kovalarsınız o adamı. Sen nasıl benim kızımı bu şekilde böyle orta halli bir şekilde talep ediyorsun? Böyle sevgi mi olur? Böyle evlilik mi olur diye kovalarsın o adamı. Öyle mi? Öyle değil mi? Aman canım bu kızı bana versen de olur, vermesen de. Böyle kız istenir mi? Mümkün değil. Peki böyle kulluk istenir mi? Allah'ım bir hizmet kapısı açtın da aman olsa da olur olmasa da. Allah'ım bir secde hali bana sunmuşsun ama aman olsa da olur olmasa da. Hayır hayır, olsa da olur olmasa da değil. Bu halin neticesi ancak olmazlıktır. Başka bir şey değil.